Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda toplu barkod nasıl oluşturulur onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar eğer ürünlerimizi manuel ya da Excel ya da X M L ile panelimize aktarıyorsak, giriyorsak, barkod oluşturmadığımızı düşünürsek arkadaşlar toplu barkod nasıl oluşturulur? Öncelikle şuradan ayarlar kısmında arkadaşlar ürün ayarları tıklıyoruz. Burada örneğin bizim burada örnek olarak L V T yazılmış yazı. Sizin mağazanızın baş harflerini buraya yazabilirsiniz. Buraya da bir dört harf verirsiniz. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Barkodların ilk üç hanesi, buraya rakam da yazabilirsiniz. Ya da harf de yazabilirsiniz. Ve üçüncü harf haneden sonra arkadaşlar yanında iki bin geliyor ve bu panel bunu otomatik olarak on üç haneyi tamamlıyor. Yani diğerlerini buradan tamamlıyor. dört, yedi, altı tane de buraya harf getirmiş oluyor gibi. Daha sonra arkadaşlar bunu yaptık, bunu yapıp kaydediyoruz. Aşağı kısımdan. Kaydettikten sonra arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ürünlerimize barkod var mı? Gördüğünüz gibi barkodlar gelmemiş. Ürünler menüsü altından arkadaşlar toplu ürün işlemleri tıkladım. Toplu ürün işlemleri kısmında arkadaşlar buraya barkod yazıyorum. Çıkan seçenek toplu barkod oluşturmayı tıklıyorum. Burada geliyoruz arkadaşlar. Ürün kaynağını seçiyorum. Şu anda şu sistemimizde yani panelimizde toplam yedi bin üç yüz seksen altı tane üründe barkod yok. Ve aynı zamanda on iki bin dört yüz elli yedi üründe de varyantlarında da barkod gelmemiş. Buradan arkadaşlar şu işlemi yapıyorum. Örneğin buradan tüm ürünleri seçebilirim. Yani buradaki tüm ürünlere barkod verilsin. Ya da gelip şunu diyebilirim. Yeni stoksuz X M L'indeki ürünlerin tamamını ya da sadece şu kategorinin ürünlerine barkod verilsin. Kurgu tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben buradan tümünü seçebilirim. Ya da dediğim gibi farklı bir kategoride seçebilirsiniz. Ve geliyorum tüm markaları seçiyorum. Kurgumuz ne oldu? Yeni stoksuz X M L kaynağına ait şuradaki kargolu kategorilerin bunlara barkod oluşturacağız. Burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Panelin her sayfasında işlemi nasıl yapacağınız anlatılıyor. Sistem tek seferde en fazla iki yüz ürüne varyant barkod oluşturabilir. İşlemi tamamla diyorum.
Büyük ihtimalle bu kaynakta yok. Ben şuradan tümünü seçtim arkadaşlar. Örnek daha net olsun diye. İşlem başarılı. Bir kere daha tıklıyorum. Sayının değişmesi için göstereceğim size burada. Burada bu işlemi arka arkaya yapabilirsiniz. Şu anda altı yüz tane yaptık. Bunu aynı zamanda Excel'de de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben burada şöyle test edeceğim. Barkod yazıyorum. Bakın önceki rakamımız yedi bin üç yüz seksen altı idi. Bakalım düşmüş mü? Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı bin beş yüz seksen altıya düşmüş. Yani aşağı yukarı sekiz yüz, alttaki de işte önce burayı tamamlıyor. Sonra bu alt tarafı varyantlara geçiyor arkadaşlar. Buradan barkodlarınıza oluşturabilirsiniz. İş sayfayı yenilediğiniz zaman arkadaşlar bunlar siliniyor. O yüzden ben arka arkaya bu işlemi yaptım. Sayfayı yenilediğim için tekrar geliyorum buraya. Tekrar seçiyorum. Tekrar seçip seçtikten sonra tekrar devam edebiliyorum. Barkod oluşturma bu şekilde arkadaşlar. Excel'de nasıl barkod oluşturur ona da şöyle bir hızlıca bir bakalım. Entegrasyonlar menüsü altında arkadaşlar hızlı Excel işlemleri var. Ama bu bildiğiniz gibi çok çok ürünlerde burayı daha sizin için uygundur. Excel bilginiz varsa buradan da yapabilirsiniz. Excel bilginiz yoksa ileri seviyede lütfen buradan yapmaya çalışın. Hızlı Excel işlemlerinde geliyorum. Burada iki kısım, iki işlem yapacağız arkadaşlar. Ürün bilgileri ve ürün varyantları. Ürün bilgilerinde sadece barkod oluşturacağım için buraları pasif ediyorum. İndir diyorum. İndirme işlemi tamamlandı ve Excel'imi açıyorum. Burada barkodlu ürünlerimiz de var. Bakın barkodsuz ürünler de gelmiş. Buralara Excel bilginizle barkod oluşturabilir. Daha sonra kaydedebilir. Kaydettikten yalnız aynı barkod oluşturmamaya dikkat edin. Barkod çakışması yaşamamak için. Buralara barkod oluşturduktan sonra arkadaşlar dosyanızı kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra sağ taraftan dosyanızı içeri alıp yükle diyorsunuz. Sizden önemli ricam arkadaşlar, buradaki notları lütfen okuyun. Hızlı işlemleri hızlı yapmamaya çalışın. Yavaş ve doğru yapmaya çalışın. Farklı videoda görüşmek üzere arkadaşlar.